Suna?
Hı.
Ne yapıyorsun?
Şunları yetiştirmeye çalışıyorum.
Bugün brunch'ta aniden kayboldun ortadan. Ne oldu?
Ne, işim çıktı. Ya zaten yeterince de gözüktüğümü düşündüm. O yüzden kalktım gittim.
Anlıyorum ama keşke haber verseydin gitmeden önce. Zor durumda bıraktın beni. Berin Hanım'a ne diyeceğimi bilemedim.
Pardon.
Sen hala giyinmemişsin.
Evet ya, siz önden gidin dedim. Ben çünkü Kayra'ya söz verdim, bunları bitirmem lazım.
Planı sen yapmadın mı? Hande bozulmasın sonra.
Ben siz de eğlenebilirsiniz. Hem sizin daha çok eğlenmeye ihtiyacınız var.
Ama geleceksin değil mi?
Geleceğim, geleceğim. Gayet iyi görünüyorsun bu arada.
Teşekkür ederim. Nihayet Hande ile arkadaş olmuşsunuz. Şaşırttın beni.
Birbirimizi anlamaya başladık diyelim.
Sevindim. Ya dedim ki böyle hep birlikte gidelim, bir kafamızı boşaltalım, eğlenelim. Serkan'ı da aradım ama açmadı. Geri de dönmedi.
Ya iyi, yalnız kalırsınız işte, ne güzel.
O ne demek? Bak sen böyle konuştukça gelmeyeceğini düşünmeye başladım.
<laughs> Aman lafın gelişi canım. Hadi sen git artık, eğlenmene bak.
Suna, her şey yoluna girecek, inan bana.
Umarım. Hadi sen git şimdi. Beklemesinler seni, bekletme insanları, koş.
Tamam, gidiyorum. Sen de oyalama bak, üzerini değiştir gel, bekliyorum.
Tamam tamam, sen eğlenmene bak, beni boş ver.
Evet, nasıl olmuşum Hayri?
Ay.
İyi, iyi. Gecikme, bekliyorum.
Tamam. Ne bakıyorsun? Bir şey mi diyeceksin?
Heh, dinliyor musun Hayri? Şimdi bir iki tutam karabiber şöyle bir ekiştirelim.
Karabiber tamam.
Hı. Önceden kıymış olduğumuz fesleğenleri de üzerine karıştırıp kapatalım kapağını.
Önceden kıy demedin ki.
Aa, onu da ben mi düşüneceğim Hayri? Aşk olsun. Sen düşün onu da.
Hay Allah. O zaman biraz bekle.
Tamam tamam, acele etme çok. Tamam. Zaten sonra kısık ateşte bırakıyoruz. O bir süre öyle pişiyor.
Tamam. Evde durumlar nasıl? Babam falan?
Sorma ya. Çözemedim yani ben o durumu. Hiçbir şey anlatmıyor babam hala. Kötüyüm yani anlayacağın.
Suna da aynı senin gibi ha. Ama yine sen iyisin ya. O hiç bahsetmiyor, hiç konuşmuyor. Nejat Bey o kadar soru sordu bir de.
Suna ne alakası? Suna ne anlatacak Suna?
Ya işte şu babanın durumunu falan hiç bahsetmiyor.
Ay o Suna bir şey bilmiyor ki.
Bilmiyor mu?
Evet. Ay Hayri bir şey söylemedin değil mi?
Yok canım, konusu bile geçmedi de.
Heh, söyleme ya. Üf, kız bir de ona takmasın kafayı.
Yok yok. Söylemem artık.
Peki. Haber ver yemeği yapınca. Tamam.
Efendim Hayri?
Siz beraber çıkmayacak mıydınız?
Ya şunları bitirince yetişeceğim işte arkalarından.
Ben o işi hallederim. Sen ancak hazırlanırsın hadi.
Yok ben yaparım sağ ol.
Hande Hanım'la yalnız kalacak.
Ne olmuş, ne yapabilirim?
Ya sen iyice eserikli oldun bu sıralar, farkında mısın? Bir öyle bir böyle. Aşık gibi.
Ne aşığım, ne diyorsun, ne saçmalıyorsun sen ya? Başımda dikilmişsin bir şeyler yudumluyorsun. Git kendi işine bak.
Ne yapıyorsun acaba?
Ben en iyisi bir bahçeye çıkayım ya. Kayra oyuncaklarını dağıtmıştır şimdi. Evet.
Telefonunu almayacak mısın?
Almayacağım. Bakalım story koydun mu? Bakalım hikaye koymuş musun? Neden koymadın ya?
Hande Hanım'ın sayfası mı o?
Yo.
Ya sen yanlarına gitmek yerine niye gizli gizli bakıyorsun ki?
Gizli gizli baktığım falan yok. Niye gizli gizli bakayım? Bir anda karşıma çıktı öyle göz gezdirdim ya. Gitsene hadi. Aa. Hı.